Merhaba sevgili Oğlaklar. Aralık ayında sizin için önemli değişiklikler olacak. Bu ay 2021'de hayatınızda gerçekleşecek önemli olayların bir ön izlemesi gibi yaşanacak. Aralığın ikinci yarısında sizin için önemli değişiklikler başlamadan önce 14 Aralık'ta Yay burcunda bir güneş tutulması gerçekleşecek. Bu tutulma bilinçaltınızdaki bazı konuları ön plana çıkarabilir. Hayatınızda gizli saklı olan, bilinç dışına ittiğiniz bazı konuların aslında gündelik hayatınızda sizi ne kadar etkilediğine dair farkındalıklar yaşayabilirsiniz. Bu güneş tutulması ve sonrası eğer ihtiyaç duyuyorsanız psikoterapi ve psikanaliz gibi çalışmalara başlamak için uygun görünüyor. Aralık ayının, hatta 2020 ve 2021 yıllarının en önemli olayı 17 Aralık'ta Satürn'ün Kova burcuna geçmesi olacak. 2018 yılından beri uğraştığınız, kendinizi yeniden tanımlama, hayatınızı baştan kurma çabalarınız sonunda meyvelerini verecek. Satürn'ün Kova'ya geçmesiyle kendinizi maddi ve manevi değer yaratma konusunda ispatlamanız gerekecek. Yeni bir şirket kurabilirsiniz, kredi borcuna girebilirsiniz, paranızı etkin kullanmak için bütçe yapmanız gerekebilir. Yetenekleriniz üzerine çalışıp yeteneklerinizi geliştirmeniz gereken bir dönem de olabilir. İyi bir haber, Satürn'den 2 gün sonra 19 Aralık'ta Jüpiter'in de Kova burcuna geçmesi olacak. Jüpiter burada Satürn'ün size yükleyebileceği mali sorumlulukları bir nebze de olsa azaltacak. 21 Aralık'ta Jüpiter ve Satürn'ün Kova burcunda bir araya gelmesiyle sizin için para kazanma, değer yaratma, yeteneklerinizi geliştirme konusunda 20 yıllık bir yolculuk başlayacak. 30 Aralık'ta Yengeç burcunda çok güzel bir dolunay doğacak. Bu dolunay yeni yılı aileniz ve sevdiklerinizle beraber evde karşılamak için mükemmel. Sevgili Oğlaklar, aşağıya yorum yazarak beni gelişmelerden haberdar etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.